Merhabalar herkese.
Merhabalar. Çocuklar bugün ne oynuyoruz? Kubilay anlatsın bir saniye.
Ben bunu şuraya attım uzaktan. Oraya giderse kazanıyorum.
Tamam, hadi bakalım. Ben pinpon toplarıyla yumurta kutusunu saklamıştım. Yumurta kutusuna atacaklar. Aymina sen hiç oynatmayacaksın. Al Kubilay onu. Oyunu tekrardan başlatalım, başlayalım demedim. Kubilay bütün toplarla basket yapmaya çalışacak. Toplar bittikten sonra sayacağız Kubilay'ınkine. Kaç tane olduysa yazacağız bir yere. Sonra aynı şekilde Aymina ile yer değiştirerek Aymina atmaya çalışacak. Anlaştık mı? Haydi bakalım. Aymina ayağa kalk. Hı.
Ayrıca.
Yorulsun, bir şey olmaz. Güzelce tut şeyini. Hadi bakalım. Başlayalım. Oynatma sen. Sen sabit tut Aymina. Evet. 2. Aymina oynatma. 3. 4. Güzel. Bir daha. Bir daha. <laughs> Hadi. Aymina oynatma. Evet. 5. Hadi bakalım. Hadi bakayım.
Ama hareket ettim.
Evet Aymina.
Hareket ettiriyorum. Öyle yapamıyorum.
Haklısın. Hareket ettirme. Sabit tut anneciğim. Devam et.
Bir tane kaldı.
Bir tane mi kaldı? Hadi bakalım. 6.
Ama yüzümü böyle yapmıyor ki.
Olsun. Kubilay toplarını bitirdi. 6 tane basket yaptı. Evet, şimdi sırada Aymina var. 1, 2, 3. Başla Aymina. Alırız. <laughs> 1. Evet. <laughs> 2. 3. 4. Olmadı. Evet. 5. Az geriye gel Aymina. Heh, öyle dur. 6.
6. Hadi 7 gelsin. 7 gelsin.
İki tane.
Hadi bakalım.
6.
Aymina'nın da 6. 6-6 berabereler.
Abla.
İkinci oyunumuza başlıyoruz. Aynı oyun ama ikişerli oynatmak istedim çocukları. Biraz eğlendiler. O yüzden şu an Kubilay ikinciyi oynuyor. 1, 2, 3, başla. Yavaş, yavaş. Hızlı değil, yavaş. Hızlı oynayacağın oyun değil bu. Ablana değil. Lütfen ablana atma yüzüne. Bak hızlı atıyorsun, bir tane bile atamadın. Yavaş.
Yavaş atıyor.
1. Çok şükür.
3 tane kaldı.
Evet. Bir tane atabildin.
Bir tane.
Evet. Kubilay bir tane attı. Evet. Bu oyunumuzun son oyununu oynuyoruz. Aymina'da sıra. 1, 2, 3, başla. 1, 2, 3,
Üç attım. Dört atamadım.
3, 4, 4,
Kubilay. Çıkamadım.
5. Fazla kaldırma Kubilay. 5 dedim ama 4 mü? Ha yok, 5. Evet doğru.
Ablam diyor.
Kubilay çok kaldırıyorsun.
Kubilay.
Kaldırma. Sabit yerinde durdur. 6,
İnşallah yedisi de gelir.
7. Hadi.
3 tane kaldı.
Hadi bakalım.
Kubilay oynatma.
Bir tane kaldı.
Hadi bakalım.
İnşallah atarım. Güzel.
Kubilay oynatma.
Neyse.
Olsun. Aymina 7 tane attı.
Şimdi bir tane oynayacağız.
Evet, toplarımızı topladık. Legoları dediğim gibi sayıları yazmadık da legoları birleştirdik. Aymina'nın 13 tane legosu, Kubilay'ın da 7 tane legosu oldu. Bu oyunda da Aymina bitirdi. Birinci, ikinci yok. Biz o şekilde yapmıyoruz. Sadece onlar eğlensinler. Biz de bu arada video çekelim. Çok hoşlarına gitti. Ben pinpon topunu günlerdir almaya çalışıyordum. Biraz zorlandım malum, herkes dışarıya çıkıyor. Ben çocuklarla dışarıya çıkmak istemiyordum o yüzden. Oyunumuzu oynadık. Çok hoşlarına gitti. Biz videomuzu kapatacağız burada. Bugünlük bu kadar. Tekrardan oynayacaklar, düzeltiyorlar. Hadi bir dönün bakalım bize. Bir el sallayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.
Bizi izlemeye devam edin. Beğen tuşuna ve yorumlara bol bol basın, olur mu?